Merhaba güzel insan, ben Potukinsan. Evet. <laughs> Yeni bir videoyla merhaba. Bugün kendimi öpücüklere boğdum çünkü kendime bu sevgiyi vermek zorundaydım bugün. Ve videoları böyle çekiyorum. <laughs> Şakasız, yapacak bir şey yok. Neyse, ne diyorduk? <laughs> Bugün ne videosu çekiyoruz biliyor musunuz? Ekim ayında okuduğum kitaplar videosu çekiyoruz. O yüzden haydi videoya. Ben nereye koydum Ekim ayı kitaplarımı bilmiyorum. Gideyim de onları alıp geleyim. <laughs> Evet, yeniden geldim. <laughs> Ay bir saniye, çok konuştum çünkü podcast falan da kaydettim, kahve içeceğim. Ay teşekkür ederim. Bu ay ben 5 tane kitap bitirdim. Bir tane de yarım kalan kitabımız var. <sighs> Tahmin edersiniz ki o bir önceki aydan zaten yarımdan devredenlerden biriydi. Neyse. <laughs> Şimdi önce yarım olan kitabımızdan başlayalım. Hemen gösteriyorum. Canavar kitabı çok az kaldı. Hayranların İkilemi. Medusa Yayınları. Ay bunu niye böyle tutamadık? Şöyle yapalım. Heh. Bu arkadaşımız yarım kaldı. İnşallah bir noktada bunu bitireceğiz. Ya gerçekten keyifli okunuyor ama neden okuyamadım konusunda bilmiyorum. Çok isteksizim. Yani şu an hiçbir şey okumak istemiyorum. Aslında kitapla alakalı bir isteksizlik değil. Ben istemiyorum. Sonra gelelim PDF olan kitabımıza. O da aradan çıksın çünkü sona bırakınca PDF'leri hep unutuyorum. Adeline'ın peşinde, Adeline'ın her neyse işte onun peşinde kitabını okudum. Şuraya kapağı koydum. <laughs> Gördünüz. Ve kitap kulübündeki sessiz sohbetlerden birinde <laughs> dediler ki bana gerçekten söylendiği kadar iğrenç mi? Ben dedim ki daha iğrençlerini okudum. <laughs> Şimdi iflah olmaz bir şekilde feminizm öğrenmeye meyilliyim. İflah olmaz bir şekilde gerçekten feminizm okumaları yapıyorum ama bir noktada dark romance okumaktan vazgeçemiyorum. Ve gerçekten Adeline'in peşinde okurken şey diye diye okudum. Şimdi bu kendine ihanet değil mi? Şimdi bu ikiyüzlülük değil mi falan. Ama yani hani bu da bir tutku be. <laughs> Yani hani bu da bir tutku be. Ya ne yapalım, ben seviyorum. Arada okumam gerekiyor. Arada bir sanırım kötüyü de görmem <laughs> gerekiyor ki böyle bir istek var içimde. Neyse işte artık inandığınız kadar. <laughs> Of çok güldüm kendime. Şu an zihnimde daha çok gülüyorum. Okurkenki tepkilerimi hatırlıyorum da şu an. Neyse hemen geçiyoruz. Hemen Ekim ayının ilk kitabı Yoga ve Vejetaryenlik. Şöyle göstereyim. Bu kitaptan zaten daha önceki videolarda da bahsettim. Yoga ile vejetaryenliği bağlıyor ama hani her zamanki standart dilden ziyade işte yoga barışçıldır vesairedir gibi bir yerden ziyade tabii bunları da söylüyor. Ama doğaya gerçekten nasıl zarar verdiğimizden belgeli kanıtlı bir şekilde bahsettiği kısımlarla yani daha sindirilebilir bir şekilde ve daha uygulanabilir bir modla anlatıyor. Ben gerçekten sevdim. Bir gün gerçekten vejetaryen olmak istiyorum. Gerçekten bunu istiyorum. Ama benim alışkanlıklarımdan vazgeçmem çok zor oluyor. E, ama bir gün bunu başaracağıma inanıyorum. Yani en azından soframdaki şey bir cinayetin ürünü olsun istemiyorum.
O yüzden ya da daha barışçıl, daha doğru, eziyetsiz bir şekilde olsun istiyorum gibi bir şey var. Neyse, halledeceğim ben onu. Zaten yavaş yavaş beslenme tarzımı değiştiriyorum ve etin olduğu yerleri ya da işte hayvansal diğer ürünlerin olduğu yerleri azaltmaya çalışıyorum. Şu anda işte etten uzaklaşmaya çalışıyorum. Süt, yumurta vesaire peynir gibi şeylerle maalesef hala yan yanayız. Belki bir sonraki adımda yumurtayı atarım ama süt ürünlerini nasıl atacağım hiç bilmiyorum. O kısımda bakacağız bir şekilde. O şeyde yapacağız, yaratacağız. Gücü içimde bulacağım. Sonra diğer kitabımız Büyülü Eşyalar Koleksiyoncusu. Peren Ercan'ın kitabı. Osamu Dazai okuyorsanız İnsanlığı Yitirirken kitabının bir yayın evinden çevirisini Peren yapmıştı ama yayın evini şu an hatırlamıyorum. Kitabınızda Peren'in çevirisini yaptığı bir kitaba denk gelebilirsiniz bu arada. Kendisi aynı zamanda çevirmen. Bir kitabı daha var. Şu an ismini hatırlamıyorum. Neyse, şimdi gelelim Büyülü Eşyalar Koleksiyoncusuna. Büyülü Eşyalar Koleksiyoncusu geçen sene TÜYAP'tan aldığım kitaptı. Peren'in imzasıyla. Ve okuyacağıma söz vermiş ama bir türlü sıra gelip de okuyamamıştım. Sonunda azmettim, inat ettim ve okudum. Gerçekten çok güzeldi. Özellikle tarih seviyorum, mitoloji, mitler, efsaneler seviyorum diyorsanız, okuduğum hikaye bir odada kalmasın, geçmişe gitsin, günümüze gelsin, farklı şeyler de versin. Yani tek bir olay örgüsü içinde kalmasın istiyorsanız gerçekten okumanızı tavsiye edeceğim kitaplardan biri. Bu tarz bir kitabı yazmak da kolay değil bu arada. Yani düz bir olay örgüsü oluşturabilirsiniz ama bir olay örgüsü içinde başka öykülere gidip onlardan <clears throat> başka zamanlara, başka kültürlere gidip onlardan doneler toplayıp sonra normal düzende giden akışa geri dönmeniz zor. Yani bu yüzden gerçekten yetenekli bir kalem. Okumanızı tavsiye ederim ve ana olarak yani böyle bir şeyle özetli kitabı derseniz de aşk mı daha büyülüdür yoksa gerçekler mi? Yoksa büyü gerçekten aşktan üstün mü? Ay, niye yapamadım ben bunu? Tamam, topluyorum. <laughs> Aşkın büyüsü mü daha gerçektir yoksa büyünün gerçeği mi? Gerçek. Ben niye yapamıyorum bunu ya? Neyse, Instagram'a git ve kitabın incelemesini oraya koydum. Git oradan oku çünkü ben bu cümleyi şu an çıkartamayacak gibi duruyorum. Arka arkaya bir sürü kısa video, arka arkaya bir sürü podcast vesaire falan kaydettim. Kafam biraz dela, üzgünüm. Kusura bakmayın. Neyse, şimdi gidelim bir diğer kitabımıza. Bu ay çocuk kitapları okuduk. <laughs> Okudum yani. Çok mutluyum. Onu göstereceğim. Frida, Fili ve Mo. Evet, şöyle göstereyim. Zaten kitap fuarı, Lüleburgaz Kitap Fuarı şeyime de giderseniz videoma da içini de orada görürsünüz. Şu an göstermekle uğraşamayacağım maalesef. Bu aslında yani bu kitabı şu yüzden aldım ve okurken de gerçekten iyi ki almışım dedim. E, Dünyanın sadece bizim hacmen alan kapladığımız yer kadar olmadığını ya da içine doğduğumuz topluluğun bizim için gerçekten doğru topluluk olmadığını, değişiklik olabileceğini, başka yerlere gidip görebileceğimizi, ufkumuzu geniş tutmamız gerektiğini. Yani ben çocuk kitaplarından çok fazla şey öğrendiğime inanıyorum. O yüzden çocuk kitapları okumayı seviyorum. Ha, bu da gerçekten çok güzel çocuk kitaplarından biriydi. Ufkunuzu genişletmek, başka kültürlere, başka insanların olduğu yerlere gitmek vesaire konularında çok çok iyi bir kitap. Buna mutlaka bakın derim. Kedi ile Şeytan. İnsanların nankörlüğü, kurnazlığı, nasıl hani biz hep hayvanlar işte karınca çalışkandır, tilki kurnazdır, şöyledir işte kediler nankördür falan diyoruz. Aslında bunun tam tersi olduğunu, bu kalıpların tamamının insanlar için var olduğunu ama kendimizi vicdanen yalnız hissetmemek için başka şeylere atfettiğimizi birazcık yüzümüze vuruyor. Çok eğlenceli bir çocuk kitabıydı gerçekten. Bir şeytanla işbirliği yapan insanların daha sonrasında anlaşmadan caymak için bir kediyi kullanmasını anlatıyor. Ay, bütün kitabı da söylemiş oldum şu an. Çok fena spoiler oldu bu. Neyse. Çok tatlı bir kitaptı. Dediğim gibi çocuk kitaplarını çok seviyorum. Eğer isterseniz elimdeki bütün çocuk kitaplarını toplayıp, çok fazla yok ama süreç ilerledikçe bence çoğalacak. Bütün çocuk kitaplarını oturup gösterebilirim. Bu arada Ayberk Erkay'ın çevirisi. Bu kitabı almamda etkili olan şey buydu. Kendisi Edward Louis'nin kitaplarının çevirmeni aynı zamanda. Ve ben onun başka çevirdiği şeyleri de okumayı çok istedim. Kendi kitabı var mı hiç araştırıp bakmadım. Varsa gerçekten onu da okumayı çok istiyorum. E, bilmiyorum yani Edward Louis ile iç içe geçti. Hani Edward Louis dediğim zaman ya da onun kitaplarından bir tanesine baktığımda bir onun Edward Louis'nin yüzü canlanıyor. Bir yanda da Ayberk Bey'in Instagram <laughs> profil fotoğrafı canlanıyor. Yani o yüzden Edward Louis'nin de yeri bende çok ayrı olduğu için Ayberk Bey'in ismini gördüm herhangi bir şeye almamak gibi bir imkanım yoktu. Öyleli yani. O yüzden severek okudum. Bu ayı böyle 5 taneyle kapattık. Bu arada bu ay e, 51 kitap oldu kitap. Yani 2025 boyunca okuduğum kitapların toplam sayısı. Ve ben 50 kitap barajı koymuştum. Kendim 2025 için geçtik. Ama zaten bangır bangır da söylemiştim. Bu baraj sadece göstermelik bir barajdı. Kendimi çok sıkmayacak bir baraj koymak istemiştim. Asıl hedefim 62'ler falan filan. Geçen sene 60 kaçtı hatırlamıyorum, öyle bir şeydi. Yani asıl hedefim 2024'ten daha fazla okuyabilmek. Ama şu an başarabilir miyim hiç bilmiyorum. Çünkü 2 ayımız kaldı, Kasım ve Aralık. E, benim zihnim pek buna müsaade ediyor gibi değil ama bir şekilde halledeceğiz inanıyorum. En azından 60'ı zorlayacağım. Yani 65 falan aslında gönlümde yatan da 65'e çıkabilir miyim hiç bilmiyorum <laughs> ama yani bir 60'ı zorlayacağım. Ama yine de 50'yi geçtik sonuçta, 2025 hedefimizin üzerine çıktık. Çok mutluyum o yüzden.
Neyse öpüyorum sizi. Bu da böyle bir videoydu. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, bu ay neler okudunuz, 2025 kitap hedefiniz nelerdi vesaireyi söylemeyi, benimle paylaşmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı da unutmayın. Seviyorum sizi. Daha çok içerikten haberdar olabilmek için ya da sözlü olarak ifade edemediğim, ben çünkü bazı şeyleri yazarak daha iyi ifade edebiliyorum. Bak bu da çok garip ha. Bazen konuşurken çok iyi ifade edebilirken bazı şeyleri yazarak çok daha iyi ifade edebiliyorum. Neyse, karışık bir durum o benim için. En azından kitaplar nazarında yazarak daha iyi ifade edebiliyorum. Ne hissettiğimi okurken, kitabı beğenip beğenmedim ki zaten genellikle beğendiğim kitapların incelemelerini paylaşıyorum Instagram hesabımda. Ve işte podcast'ten, bu arada bu sene bu ay podcast yapmaya başladık. Neyse, geleceğim onda. Böyle şeylerden daha çok haberdar olmak istiyorsanız Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Gelelim şimdi podcast kısmına. Kadınlara özel isimsiz podcast adlı bir podcast yapmaya başladım. Bilmiyorum biliyor musunuz? Bilmiyorsanız da isterseniz bakmak isterseniz YouTube'da da var, Spotify'da da var. Linkleri de dediğim gibi Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Gidip onlara da bakar, dinler, beğenir, <laughs> yorum yapar vesaire bir şeyler yaparsınız. Beni teşvik ederseniz çok mutlu olurum. İnişli çıkışlı duygular yaşadığım aylardayız. Eylül'ü zaten zor bitirmiştim. Ne kadar bahsettim hatırlamıyorum videolarda ama Ekim de bir o kadar zor oldu. Hele Kasım'ın 2 günü <laughs> yani benden yakası silkitti. Dün bir podcast bölümü çektim salya sümük ağlayarak ki videodan sonra saatlerce ağlamaya devam ettim. Ama bugün kendime öpücükler vererek ne kadar değerli <laughs> olduğumu kendime kendim söyleyerek bir tık daha toparlanmış hissediyorum. Bana destek vermeyi unutmayın. İçeriklerimi beğeniyorsanız, işte podcast'ımı sevdiyseniz, dinledikten sonra eğer dinlemişseniz, sevdiyseniz vesaire, beni paylaşmayı, başka insanlarla dinlemesini istediğiniz insanlarla paylaşmayı unutmayın. <sighs> Bunların hepsi benim için çok değerli. Yani bir tık daha podcast çok özel bir yere gidecek gibi duruyor benim içimde. Dışarıya vuramadığım, söyleyemediğim çoğu şeyi orada söylemeyi planlıyorum. Çünkü yoksa içimde patlayacak. Ve söylediğim şeylerde haklı olduğum, benim gibi düşünen insanların olduğunu bilmeye gerçekten çok ihtiyacım var. Ben kısmında, yani ben hep söylüyorum, beni daha önceden takip ediyorsunuz bilirsiniz. Piraye'nin Sihir kitabında da Can Borcu'nda da hemen hemen anlatmaya çalıştığı bir üç evre var. İşte biri kurban, biri ben, biri biz. Ben kurbandan bene geçtim. Ama arada bir yine de kurbanı hatırlıyorum ve onu düzeltiyorum ki bu hayat boyu devam edecek bir şey. Şimdi benden bize geçmem gerektiğini hissettiğim için zaten kadınlara özel isimsiz podcast'a başladım. Kendi korkularımdan, kendi acılarımdan, kendi başarılarımdan, kendi hayatta trajikomik gördüğüm sorunlardan vesairelerden yola çıkarak sizinle bir bağ kurmaya, yalnız olmadığınızı hissettirmeyi planlıyorum. Ama bu noktada kendimin de yalnız olmadığını hissetmeye ihtiyacım var. Benden bize geçişte Biz olabilmemiz için ben ne kadar size el uzatırsam sizin de bana o kadar el uzatmanıza ihtiyacım var. O yüzden dediğim gibi podcastleri beğeniyorsanız, buradaki içeriklerimi beğeniyorsanız ya da Instagram'daki içeriklerimi beğeniyorsanız beni bir yerlerde paylaşmayı, başka arkadaşlarınıza dinlemesini istediğiniz insanlarla paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu benim için gerçekten çok değerli bir şey. Yani <laughs> avucunuzu açıp benim mutlu olmam için ya da işte sağlıklı olmam için dua etmenizle beni şu an paylaşıyor olmanız aynı hissiyatı verecek. Neyse daha fazla uzatmayacağım. Hepinizi seviyorum. Unutmayın, hepiniz çok değerlisiniz. Hepiniz sevilmeye layıksınız. Başka insanların sizi kendi kafalarında etiketlemesine izin vermeyin. Sizi en iyi siz tanıyabilirsiniz. Size en iyi yardımı yine siz yapabilirsiniz. O yüzden diğer insanları gerçekten boş verin. Ve kendiniz içinize sinen şeyleri yapın. Kendi içinize sinen şekilde giyinin. Kendi içinize sinen şekilde konuşun. Ve kendi ışığınızı kendiniz parlatın. Başkalarının parlatmasını beklemeyin. Çünkü kimse ne kadar iyi niyetli yaklaşırsa yaklaşsın bunu sizin için tam yapamaz. Çünkü parlatılmayı bekleyen kendileri de var. Unutmayın yani herkesin önceliği kendisi. Siz zaten kendiniz iyi olmadan da başkalarına yardım edemezsiniz. Önce kendinizle ilgilenin, kendinizi parlatın. Sonra zaten içinizdeki iyilik başkalarına dokunmaya devam edecek. Seviyorum sizi, keyifli okumalar dilerim. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım. Bye. Kapatamıyorum.